Herkese merhaba, ben Esra Ekici. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Beni tanımıyorsanız e, kanalıma abone olup bildirimleri açıp videolarımı beğenirseniz çok mutlu olurum. E, bu bölümde evimizde her zaman bulunan patatesten patatesli harika bir çorba tarifi vereceğim. E, yapması çok basit, e, çok da lezzetli oluyor. E, birazdan başlayalım. Evet, biraz zeytinyağımızdan koyuyoruz. Zeytinyağımızı e, koyarken malzemelerden bahsedeyim ben size biraz. Evet, iki üç yemek kaşığı zeytinyağı koyuyoruz. Ben göz kararı koymayı tercih ettim arkadaşlar. E, siz ölçerek yapabilirsiniz eğer olmazsa. Bunun için ardından bir adet orta boy soğan yapıyoruz. Ben doğradım. E, arkasından birazdan koyuyorum. Evet. E, ben bayağı <clears throat> kızarttım yağımı. İyice özleşesiye kadar, zaten bunu da birazdan göreceksiniz. Ee, devam salça koyacağız. Ardından e, iyice kavrulması gerekiyor bunun özleşmesi için. Evet, e, benim patateslerim e, küçüktü, o yüzden biraz fazla kullandım ama e, iki tane soyulmuş orta boy patates yetecektir. İsteğe bağlı e, fazla da kullanabilirsiniz. E, çok küçük e, doğramanıza gerek yok. E, ufak doğranmasına da gerek yok aynı şekilde. Evet, doğradıktan sonra patateslerimizi atıyoruz. Patateslerimizi bir güzel e, karıştırıyoruz. Karıştıralım. Evet, biraz e, yağ ekliyorum yapışmaması için. Az bir, bir miktarda e, tereyağı ekleyeceğim. Evet, bir yemek kaşığı un ekliyorum. Daha bir e, özlü olsun, daha iyi olsun diye ekliyorum. Buraları da aynı şekilde hızlı geçeceğim. İyice karıştırıyoruz bunu da aynı şekilde.
Önceden kaynattığım e, sıcak suyu döküyorum. E, kaynatmanızı öneririm ama kaynatmazsanız da bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Olmuyor çünkü. Ama kaynatın. Haşlanacak. Haşlandıktan sonra arkasından e, blender ile ezeceğiz. Ağzını kapatıp aynı şekilde e, biraz bekleteceğiz. Tuzunu ayarlayalım. Karıştırıp ağzını kapatıp beş on dakika bekleyeceğiz. Evet, önceden kırdım iki yumurtayı. E, yumurta sarısı olacak bu arada. Akını çıkarıyoruz. E, biraz daha limon damlatacağız. Ben biraz fazla damlattım. Herhangi bir sıkıntı olmuyor bu arada. Fazla da damlatabilirsiniz. Damlattıktan sonra e, soğuk su dökmemiz gerekiyor. Biraz e, soğuk su dökelim. Çünkü iç harcını birazdan, yani bu yaptığımız, hazırladığımız e, karışımı çorbaya dökeceğiz. E, yumurta da sıcak şeye girdiği zaman pişme olasılığı yüksek olduğu için e, soğuk suyla iyice karıştıralım. Evet, yemeğe dökelim. Buradaki püf noktamız şudur arkadaşlar. Ee, çok yavaş dökmemiz gerekiyor. Ne kadar yavaş dökerseniz o kadar iyi olur. Evet, karıştırdıktan sonra e, blender ile olmaya da bilir. Her evde ol-, olacak diye bir kaide de yoktur. E, iyice eziyoruz. Böyle, e, bazen, e, çok ezmek istemezseniz, yani ben bazen yani eziyorum ama biraz böyle topurcuklu da olabilir. Bir sıkıntı olmuyor. Çok güzel oluyor yine aynı şekilde. Bayağı buraları hızlı geçeceğim.
Evet, benim bitti. Ee, biraz koyu gibi duruyor ama ben iftara yakın ısıtırken, e, biraz su ekledim. Siz de ekleyebilirsiniz eğer koyu bulursanız. Bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Evet, üstüne, e, renk katması için, e, biraz yağ koyacağım. Yağ kaynadıktan sonra ben, e, pul biber tercih ettim. Siz istediğinizi tercih edebilirsiniz. Pul biber de çok güzel oluyor aynı şekilde. Evet, istediğiniz kadar dökebilirsiniz. Birazdan, e, yaptığımız çorbanın üzerine dökeceğiz. Evet, çok güzel oluyor. Ben iftara yakın yapmıştım. Gördüğünüz gibi. Deneyip yorum yapmayı unutmayın. Teşekkür